Evet. Arkadaşlar şimdi lütfen dinlemenizi istiyorum. Şimdi şakalarıyla, ciddiyetiyle bir Ali Ersin Varol var karşınızda. Videolarımın çoğunda şaka kullandım. Yani gülmeniz için, sizi rahatlatmak açısından. Ama sizler mesela bunların çoğunu ciddiye almayacaksınız. Çünkü sizleri sevdiğimi unutmayacaksınız. Ama ciddiye alınacak yerler de var. Mesela bazılarından Atatürkçülükten asla taviz vermem. Sonra ölsem bile, yani başıma bir şey gelse bile YouTube'un videoları silmesini istemiyorum. Kesinlikle silinmesin rica ediyorum. Çünkü benim ruhum öteki dünyada azap çeker. Yani bu videoları niçin yaptım size? Ama şakalaşmak, eğlenmek ve mizah duygunuzun artması. Ama sizler başka yönlere çekerseniz olmaz. Hepinizden kırıcı davrandıysam özür dilerim. Ama birisi yani parmağı neşter vurmak zorundaydı doktorun bir tanesi. Çünkü cımbız batmış içine. Türkiye'nin içine düştüğü kaosun içine cımbız batmış. Bakın bugün haberlerde izledim. İsrail yine sıkıştırmaya başlamış insanları. Üzüldüm buna. İnsanlık adına kötü bir şey. Ama sizler rica ediyorum ülkemize sahip çıkın. Ne kadar da olsa ülkemizin insanlar ve dışarıdan gelen insanlar da bize sahip çıksın. Yani bunu unutmasınlar. Bizi yokmuş gibi saymasınlar. Mesela şöyle bir konu vardı arkadaşlar. Dışarıdan gelenlere ev veriliyor. Örneğin. Üstüne üstlük para tanınıyor. Ya bu çok haksız bir davranış arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Üstelik Merkez Bankası'ndan kaybedilen paralar çok haksız bir davranış. 128 milyarın kaybedilmesi çok haksız bir davranış. Türkiye'ye mülteci akınının girmesi çok haksız bir davranış. Türkiye dışarıdan vatandaş edindirilmesi çok aykırı bir davranış. Bunları yapanlar hakkında şikayetçiyim. Dünya Mahkemesi Başkanı bunu duysun. Resmen şikayetçiyim. Türkiye'de çünkü bize verilen maaş bunların çok altında. Anlatayım neden? Engelli alıyor 2700 lira. Yıllarca bu ülkeye emek çekmiş engelli. Yıllarca. Yıllarca. İnanın bana. 2700 lira. Peki dışarıdan gelen vatandaş ne kadar alıyor? 8700 lira, 10.000 lira. Bu haklı bir davranış mı? Mesela onlara ev tanınıyor falan yerlerde. Engellilere ev tanınmıyor, bizim engellilere. Esas Türk vatandaşları sıfır para alıyor.
Peki bu haksızlık niye? Sonra onlara örtülü ödenek tanınıyor, bize yok. Bakın Dünya Başkanım, size de duyuruyorum. Benim ideallerimin arkasından gitmezseniz sizi öteki dünyada çok kötü azap çektireceğim. Yani insanları öldürmekten vazgeçsinler. Yani bu yanlış bir şey. Nüfus planlaması getirilsin. Zorla nüfus planlaması getirilsin. Buna karşı değilim. Çocuk yaptırılmasın. Buna da karşı değilim. Ama insanlar öldürülmesin. Bir toplumu azat etmeyin. Aramızdan birkaç kişini feda edin, tamam. Hatası varsa feda edelim. Ama hatasız insanları feda etmeyelim. Hatasız sanatçıları da feda etmeyelim. Ben göründüğüm gibi bir insan değilim. Aksine çok temiz bir insanım başkanım. Çok sağ olun. Saygılar efendim.